Herkese merhaba. Ee, SAKIP SABANCI MÜZESİ Öğrenme Programları'nın e, ebeveyn sohbetlerinin altıncısındayız e, ve konumuz bu kez psikolojik sağlamlık e, ve tam da aslında e, güncel bir konu olarak da psikolojik sağlamlığı, e, özellikle de çocuklarla ilgili psikolojik sağlamlığı konuşalım istedik. E, biz e, çocuklarımız daha doğmadan önce hemen onlarla ilgili e, çevresel şartları, onların e, tüm düzenlerini ve onların e, karşılaşacakları tüm çevresel koşulları düzenlemeye çalışıyoruz. İşte çok güzel odalar hazırlıyoruz, e, çok güzel ortamlar hazırlıyoruz, e, işte renklerine dikkat ediyoruz, sıcaklıklarına dikkat ediyoruz, karşılaşacakları arkadaşlarına dikkat ediyoruz ya da işte okullarını seçerken e, gidecekleri yollara vesaire her şeye dikkat ediyoruz ve e, onlara aslında e, çok güzel ve çok kolay bir hayata, hayatı başlangıcı aslında sunuyoruz. Bir hayat <laughs> başlangıcı sunuyoruz. Ama ne zaman ki koşullar bizim yönetemeyeceğimiz bir duruma geldiğinde, yani kontrol bizde olmadığında ve dolayısıyla çocuklarda olmadığında, o zaman bu kadar korunaklı, bu kadar korunmuş, bu kadar her şey kolaylaştırılmış olan çocuklar sorunlar yaşamaya başlıyor. Şimdi psikolojik sağlamlık aslında tam da bu noktada devreye giriyor. Çünkü e, duygusal olarak e, zorlandıkları zaman ya da bir yaşam kriziyle karşılaştıklarında, bir travmayla karşılaştıklarında ya da tüm şimdiki olduğu gibi, şimdi olduğu gibi e, küresel bir e, durumla karşılaştıklarında e, her şey değişiyor. E, psikolojik sağlamlık aslında pozitif psikolojinin konusu. E, şu aslında gözetilerek e, bulunmuş bir kavram. E, aynı travma, aynı şartlar herkesi farklı şart, e, şekillerde etkiliyor. Yani aynı travmadan herkes farklı e, şekillerde etkilenip farklı sonuçlarla çıkıyor. Bu gözlemlere e, bakıp, yani bu duruma bakıp bazı gözlemler e, elde edilmiş. E, neden e, tek bir travma şekli, örneğin salgın, herkesi farklı farklı etkilesin? Ee, bazılarında travma sonrası stres bozukluğu yaratsın, bazılarında herhangi bir durum yaratmasın ama bazılarında da e, belli büyük sıçramalar yaratsın. E, bu neden oluyor diye baktıklarında e, resilience denilen bir kavram e, aslında ortaya atılmış. E, esneklik, elastikiyet anlamına geliyor e, resilience ve Türkçe'ye de işte psikolojik sağlamlık, psikolojik dayanıklılık olarak ya da duygusal dayanıklılık olarak geçmiş bir kavram. Ee, şöyle görselleştirebiliriz. Aslında bir esneklik ve elastikiyet, yani bir lastiğin durumunu düşünün. Şeklini değiştirirsiniz, uzatırsınız e, ama bıraktığınızda tekrar kendi haline, e, kendi formuna geri döner.
Ee, insanlar için de e, bir hayat normal giderken bir krizle karşılaştıklarında e, formu bozulan, yani psikolojik formu bozulan, e, ruhsal sağlığı bozulan ya da fiziksel olarak da şartları değişen insanların e, kısa sürede kendi eski formlarına, e, orijinal şekillerine, orijinal hallerine geri dönebilmeleri demek. E, bu aslında e, herkese hani ya da bazılarına bahşedilmiş bir özellik değil. E, tabii ki bazı risk faktörleri ya da bazı koruyucu faktörler kişiden kişiye göre değişebiliyor. E, doğuştan getirdiğimiz özellikler ya da e, ailesel özelliklerimiz, genetik özelliklerimiz ya da e, çevresel koşullarımıza göre bazılarımız buna daha eğilimli ya da bazılarımız daha eğilimsiz olabiliyor. Ama genel olarak e, şu gözleniyor aslında. E, evet, e, bu insanlar, yani e, psikolojik olarak sağlam olan insanlar diğerlerinden farklı. Nasıl farklı? E, problem çözme becerileri yüksek, kendilerinin farkındalar, kendilerini oldukları gibi kabul edebiliyorlar, kendi kaynaklarının farkındalar. Yani gerçeğin farkındalar ve kendi kaynaklarının ne olduğunu biliyorlar. E, öz yeterlilikleri yüksek, e, duygularının farkındalar ve duygularını düzenleyebiliyorlar. Genellikle iyimser kişiler, e, genellikle ümit eden, e, hep umutlanan, umudu hep taşıyan insanlar ve çoğunlukla mizah anlayışları yüksek insanlar ve pozitife daha eğilimli, e, değerleri olan insanlar e, ve bunların çoğunluğu da fiziksel olarak da aktif insanlar. E, ve başlarına neyin geldiğinin ve bunun da aslında ömür boyu sürmeyeceğinin farkında olan insanlar. Şimdi biz bunu yetişkin düzeyinde evet e, gözlemleyebiliriz ya da biraz daha bilinçli bir farkındalıkla değiştirebiliriz. Ama çocuklar söz konusu olduğunda e, burada işte ebeveyn desteği giriyor. Yani biz eğer çocuklarımızın duygularının farkına varmalarını e, sağlar ve duygularını düzenleyebilmeleri konusunda e, örnek olup kapsayıcı olursak, e, bir durum hissettiklerinde, bir duygu hissettiklerinde bunun ne olduğunu, ne olmadığını ve bunu nasıl düzenleyebileceklerini de biliyor olurlar. E, bunu daha önceki bölümlerde, daha önceki ebeveyn, ebeveyn sohbetlerinde aslında konu edinmiştik. Duygusal düzenleme konusunu. Belki onu tekrar izleyebilirsiniz geri dönüp. Biz genellikle çünkü duyguyu çocuklarda geçiştirmek üzere bir eğilim gösteriyoruz. Bizden kastım anne babalar ya da yetişkinler. Çocuk bir duygu hissettiğinde onu o duygu içinde kalmasına izin vermemek üzere bir eğilimimiz var. Korkuyor, aman korkmasın, sıkılmasın, hemen onu değiştirelim.
E, ya da e, öfkelendi, e, o öfkesini bastırsın, öfkeli olmak çok ayıp bir şey. Ama aslında biz çocuklarımızın duyguları hissetmelerine izin verirsek, farkına e, varmalarına izin verirsek, e, bunun ne olduğunu ve nasıl düzenleyebileceklerini bilirler ve bir duygunun içinde durabilirler. Genellikle duygunun içinde duramadıkları için de bunu geçiştirmek üzere farklı işte bağımlılıklara e, ya da hemen durum değiştirmeye e, gidiyorlar çocuklarımız. Mesela canı sıkılıyorsa o can sıkıntısının içinde durmamak için boşluğu doldurma çabası, sürekli bir aktivite içinde olma çabasına giriyor. Ya da çok üzüldüyse o üzüntünün içinde durmamak için hemen onu iyi hissettirecek, mutlu hissettirecek işte yiyecekler, e, tırnak ya da işte o kaygısını azaltacak e, bazı sağlıksız, işlevsiz davranışlar ya da bağımlılıklar geliştiriyor. Burada en önemli şey çocuklarımızın duygusunu hissetmelerine, o duygunun içinde kalmalarına ve duyguyu nasıl düzenleyeceklerine dair onlara fırsat vermeye e, bizim alan açmamız, alan tanımamız ve örnek olmamız gerekiyor. E, ve çocuklarımızın sağlıklı seçimler yapabilmeyi ve sorumluluk alabilmeyi öğrenmeleri gerekiyor ki bu da e, gerçeği farkına varmalarıyla mümkün. Yani gerçeğin farkında olan çocuklar psikolojik olarak da sağlam olan çocuklar olur çünkü. E, ne olduğunu, şu an ne yaşadıklarını, çerçevesini bilebilirler. O gerçeği e, büyütmezler, abartmazlar, değiştirmezler ve neyle başa çıkacaklarını bilirler. Eğer gerçeğin farkında değilse çocuklarımız, biz genellikle onlara gerçeği çarpıtılmış, hafifletilmiş sunuyorsak, o zaman bir fantezi dünyası içinde neyle savaşacaklarını bilmeden ya da bir karanlıkta neyle savaşacaklarını bilmeden korku içinde donabilir ya da e, daha travmatize olabilirler. Ama biz çocuklarımıza her konuda e, onlara uygun şekilde gerçeği söylersek, gerçek somutlaştığı için neyle baş edeceklerini bilebilirler. E, ve burada çocukların mizah anlayışlarını desteklemek, fiziksel aktivitelerini desteklemek de çok önemli. E, ve tabii ki e, yani işte spor yapmaları, oyun oynamaları, akranlarıyla vakit geçirmeleri çok önemli. E, ve tabii ki biraz içe dönecek, içte kala, kalabilecek de e, fırsatlar vermemiz gerekiyor çocuklara. Yani e, çocuklar aylaklık yapabilmeliler, e, boş zamanları olabilmeli e, ve e, hiçbir şey yapmadan da durabilecekleri zamanları olabilmeli. E, çünkü aslında beyin tam da o aylaklık zamanlarında, o hiçbir şey yapmadıkları zamanlarda daha çok bağlantılar kuruyor ve daha sağlıklı bir gelişim gösteriyor. E, ve tabii ki kaç yaşında olurlarsa olsunlar e, Bir amaçlarının olması, yani yaşamlarında bir amacın olması, yaşına göre küçük ya da büyük yaşına göre belli bir amaç olması. Çünkü araştırmalar, özellikle de varoluşsal araştırmalar, çok zor şartlarda yaşayan ya da çok büyük krizler atlatan insanların hayatta kalmalarının sebebinin ve sağlıklı kalmalarının sebeplerinin aslında hayatlarının da bir amaçları olmasına bağlamışlar. Özellikle kamplarda ya da çok savaş ortamında kalmış insanların hayattan vazgeçmemelerini hayatlarının bir amacı olmasına bağlamışlar. Ve tabii ki anlam, çocuklara bu anlam kazandırmak, hayatın bir anlamı olduğunu, bir değeri olduğunu verebilmek onların psikolojik sağlamlığı açısından da çok çok önemli. E, tabii ki hani tekrar söyleyeceğim, onların e, yaşlarına uygun anlam ve yaşlarına uygun amaçlar. E, ve gerçeği olduğu gibi kabul dedik. Hayatın e, anlamlı olması, değer, e, değerlerinin olması ve çok önemli bir şey daha var, spontanlık. E, biz e, çocuklarımızın spontanlığını da aslında desteklediğimizde psikolojik olarak ne gelirse gelsin, neyle karşılaşırlarsa karşılaşsınlar, e, o spontanlık içerisinde o anda kalarak e, spontanlık becerileriyle durumu aşabiliyorlar. E, ve burada tabii ki spontanlık becerisi dediğimiz ya da spontanlık davranış dediğimiz şey en çok da e, oyunla e, ve sanatla iyileştiriliyor, geliştiriliyor. E, ve biz biliyoruz ki aslında müze deneyimimizden ve müzedeki atölyelerin e, deneyiminden çocuklar e, oyun aracılığıyla ve spontan olabildikleri bir alan tanındığında çok yaratıcı olabiliyorlar ve çok yaratıcı bir şekilde problem çözebiliyorlar. E, ki psikolojik olarak sağlam olan insanların problemlerini çözebildikleri ve adaptasyon becerilerinin de bu anlamda çok e, yüksek olduğu e, gözlenmiş. E, çocuklarımıza hep aslında içsel kaynaklarının, yani e, kendi içlerindeki kaynakların da farkına varmaları üzerine geri bildirimler vermek, aynalama yapmak. Ne kastediyorum burada? E, yeteneklerinin, ilgi alanlarının, e, içsel kaynaklarımız dediğimiz şey aslında bir şey olduğunda içimize başvurduğumuzda orada bulduğumuz şeydir. E, bir problem anında e, içe dönüp zekamızı kullanabiliriz. E, bir ilgi alanımızı, bir yeteneğimizi kullanabiliriz. E, ve içeride bir eğer işte sabır, iç kontrol, uyum gibi e, yeteneklerimiz ya da becerilerimiz varsa onları kullanabiliriz. E, buraların geliştirilmesi aslında gerekiyor. Destekleyici bir aile e, burada çok önemli. E, psikolojik olarak sağlamlığı yüksek olan aile, insanların destekleyici bir aile ortamında aslında yetiştikleri çoğunlukla görülmüş. Ne demek aslında destekleyici aile? E, çocuklarımızı e, tümüyle olduğu gibi kabul ettiğimiz, e, onların onlara vereceğimiz sevgiyi bir koşula bağlamadığımız, e, onların e, oldukları gibi kabul ederken gerçeklerini de görüp e, o gerçeği e, onlara aynaladığımız, evet bu senin yapabileceğin bir şey gibi mesela ya da bunu deneyebilirsin gibi mesela ve e, onlara olan sevgimizi bir başarıya bağlamadığımız, bir e, hedefe bağlamadığımız, eğer şu olursan, eğer şunu yaparsan gibi e, e, buraları bağlamadığımız zaman destekleyici bir e, aile olmuş oluyoruz ve destekleyici ailesi olan e, insanların içsel kaynaklarının çok yüksek olduğu ve psikolojik sağlamlıklarının da çok iyi olduğu görülmüş. E, ve bu insanların aslında oyunbaz insanlar olduğu, yani burada şu, şunu, şuradan aslında belki daha iyi anlayabilirsiniz. Ee, özellikle sosyal medyada çok zor şartlarda bile, çok zor bir durum yaşarken bile e, nasıl paylaşımlar yapıldığı, nasıl yaratıcı paylaşımlar yapıldığı ve e, çok e, ilginç bir zekanın ortaya çıktığı, mizah dolu ve yaratıcı bir zekanın ortaya çıktığını görebiliyoruz. Aslında bu bir başa çıkma yöntemi. Yani olayı gerçek olduğu haliyle kabul edip ama onu yumuşatacak bir mizah ve yaratıcılıkla daha katlanabilir, daha adapte olabilir hale getirmek. O yüzden çocuklarımızın özellikle e, mizah becerisini ve yaratıcılığını da desteklememiz ve bunu tabii ki e, ilişki içerisinde yapabiliriz. Çocuklar hiçbir zaman kendi kendilerine tek başlarına bunu geliştiremezler. Bir ilişki içerisinde sizinle paylaşımlarında aslında geliştirebilirler. E, oyunbaz bir anne babayla bunu geliştirebilirler. Ve onların mizah anlayışlarına kendimizi uydurup ve kendi mizah anlayışımızla da e, onlara aslında belki destek ve örnek olup bunu geliştirebiliriz. Arkadaşlıklar çok önemli içsel kaynaklar. E, çocukların e, arkadaşlarının olması, e, onların e, birbirlerinden öğrene, öğrenmeleri için ve yalnız hissetmemeleri için çok çok önemli psikolojik sağlamlık konusunda. Çünkü psikolojik sağlamlığı düşük olan insanların genellikle yalnız insanlar oldukları ve biraz yalıtım içerisinde, izolasyon içerisinde oldukları gözlenmiş. E, bu nedenle ilişki geliştirebilen çocuklar, arkadaşlık ilişkisi geliştirebilen çocuklar olmaları gerekiyor.
Ve bazı becerileri aslında çocuklara belki böyle zamanlar için kazandırmak gerekiyor. Örneğin işte nefes e, egzersizleri yaptırmak, gevşeme egzersizleri yaptırmak, spor yaptırmak, ee, özellikle e, hani meditasyon diyeceğim ama daha e, oturup tabii ki çocukların e, her birinin profesyonel olarak meditasyon yapabilmeleri belki mümkün değil ya da gerekli de değil ama çok kısa sürelerde bile çocuğun gözünü kapatıp içine dönmesi, sadece nefesine dikkatini verip birkaç dakika bile durması, e, o merkezinde kalabilmesi e, tam da böyle zamanlar için dağılmamasını sağlayan e, ve onları geliştiren, destekleyen e, beceriler oluyor. O yüzden çocuklarımıza e, nefes tekniklerini, onları rahatlatan nefesi ya da onları biraz enerjisini arttıran nefesi, farklı farklı teknikler var çünkü. Bazı nefes teknikleri e, sempatik sistemi, bazıları parasempatik sistemi geliş, e, aktive ediyor. E, sempatik sistemi e, aktive eden nefes çocuğa enerji veriyor. Parasempatik sistemi aktive eden nefes de rahatlatıyor e, ve stresle başa çıkmasını sağlıyor. Bunları özellikle fark ettirip bilinçli olarak kullanmalarını sağlayabiliriz. E, işte ona kadar sayma ya da kendi e, içine dönüp e, kendi güvenli yerini yaratma, işte gözünü kapatıp bir imajinasyon, bir hayal e, e, içerisinde kendini e, bilinçli olarak beş duyuyu kol, e, kullanarak e, güvenli bir yerde tutma e, ya da e, kaygı anında, e, huzursuz oldukları anlarda e, durup e, tek tek eşyalara dikkat etmeleri, işte bulundukları yerdeki m, nesnelere bakmaları, belli nesneler üzerinde uzun uzun incelemeleri de onları tekrar şu ana ve kendilerine getirebiliyor ve donmalarını engelliyor. Bu tür becerileri aslında öğrenip e, bunları eğlenceli hale getirip ve tabii ki birlikte yapıp e, belki bunlara ailenize özel isimler de koyup, isimler de verip e, işte güvende kalma e, hayali diyebilirsiniz, güvenli yer diyebilirsiniz, e, içimdeki tatil yeri diyebilirsiniz ya da e, örneğin biz çocuklarla çalışırken babaanne nefesi diyorduk, çok eğleniyorlardı çocuklar. Derin bir nefes alıp sonra iç çeker gibi nefesi aa diye vermek gibi mesela. E, ya da işte arı nefesi diyorduk, biraz enerjilerini artıracak şekilde nefes alıp kulaklarını tıka, tıkayıp e, arı gibi vızıldadıkları ve enerjilerini yükselten nefes gibi. Bunları hem pek çok kitapta bulabilirsiniz, e, hem de e, videolarda bulabilirsiniz ve çocuğunuzla beraber seçip birlikte uygulayabilirsiniz. Yani aslında şunu e, söylemeye çalışıyorum. E, Psikolojik sağlamlık denilen şey o travma anında, kriz anında, zorlanma anında bir anda olmuyor. E, henüz bu olay yaşanmadan, bu kriz gelmeden öncesinde kazanılacak becerilerle e, ya da e, adaptasyon e, yöntemleriyle e, kazanılmış oluyor ki tam zamanı geldiğinde kullanılabilsin. E, her şey e, günlük güneşlik olduğu zamanlarda e, fırtınaya hazırlanmak gerekiyor. Fırtına olduğunda biraz geç kalınmış olabiliyor. E, ve tabii ki hani aile bağlarını geliştirmek her zaman için belki bu ebeveyn sohbetlerinin en önemli ya da en çok tekrar ettiğimiz teması bu oldu. İlişki, ilişki, ilişki. Eğer çocuğunuzla gerçek bir ilişki, yakın bir bağ, koşulsuz sevgi, koşulsuz kabul içinde olursanız, yani onu gördüğünüz ve onu güvende tuttuğunuz bir ilişki içinde olursanız zaten dünyada her şeyin geçici olduğunu, hiçbir krizin, hiçbir fırtınanın ömür boyu sürmeyeceğini, hiçbir travmanın sürekli halde olmayacağını ve o travmanın içinde sürekli halde kalmak durumunda kalmayacaklarını bilebiliyorlar. Kendilerini sizin kollarınızda, sizin evinizde güvende hissettik, hissettikleri zaman dünyada da güvende hissediyorlar. Belki bunu yine tekrar tekrar söylemek gerekiyor. Ve belki son olarak e, özerklik geliştiremediğimiz çocuklar, yani e, yaşamlarının sorumluluklarını vereme, vermediğimiz, onlara bağımsızlıklarını hissettiremediğimiz çocukların da psikolojik olarak sağlam olmaları pek mümkün olmuyor. E, çocukların kendi seçimlerini yapabilmeleri, o seçimin sonucunu yaşayabilmeleri ve seçimlerinin sorumluluğunu alabilmeleri, yani özerklik kazanabilmeleri, sizden biraz ayrışabilmeleri, biraz değil yaşa göre yavaş yavaş ve tümüyle ayrışabilmeleri, kendi özerk bedenlerinin, duygularının, psikolojilerinin, düşüncelerinin olduğunu bilmeleri ve bağımsızlıklarını hissedebilmeleri onlara evet dayanıklı hissettirecektir. Burada ben çocuklara, çocuklarla dayanıklılık çalışırken hep şunu söylüyorum. Zeytin ağaçlarına örnek veriyorum. Zeytin ağaçları çok esnek oldukları için ve çok tam da aslında rüzgar alacak tepelerde bulunurlar ve esneklikleri sayesinde hep eğilir bükülür ama hiç kırılmadan da yüzlerce, hatta bazıları binlerce yıl yaşayabilirler ve o kıvrımları da onları dayanıklılık göstergesi olan o kıvrımları da e, ya da rüzgar sayesinde oluşmuş olan o formları da onları güzel yapan, e, eşsiz yapan şeylerdir. E, Çocuklarla özellikle çalışırken bu metaforu çok kullanıyorum. Belki sizin de işinize yarar. E, Çünkü aslında psikolojik dayanıklılık ve duygusal sağlamlık, psikolojik sağlamlık e, bir yaşam krizini aşıp hayatta kalmak değil.
O yaşam krizi içerisinden bir içgörüyle, bir fikirle, bir e, beceri ve e, hediyeyle çıkabilmek e, ve tekrar eski formuna geri dönebilmek e, demek. Evet, hepinize e, çok teşekkür ediyorum. Ebeveyn sohbetlerinin e, Mart ayı e, kaydını da yapmış olduk. E, ve böylece e, altı bölümü geride bırakmış olduk. Belki en baştan bugüne tekrar dinlemek, izlemek istersiniz. E, umarım başka zamanlarda, başka sohbetlerde ve tabii ki müzede de fiziksel olarak görüş, e, görüşebiliriz. Hepinize hoşça kalın.